Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle pancar salatası yapımını paylaşmak istiyorum. Bunun için iki orta boy patates, iki orta boy pancara ihtiyacımız var. Küp küp doğrayalım, haşlamaya bırakalım. Daha sonra süzeceğiz. İyice soğuduktan sonra arkadaşlar içerisine dört adet kornişon turşuyu da küp küp doğrayalım. Üzerine küçük doğradığımız küçük boy soğandan da ekleyelim arkadaşlar. Üzerine de salata sosu gezdireceğiz. Bunun için bir limon suyu sıkalım. İçerisine bir yemek kaşığı sirke, zeytinyağı ve tuz ilave edip üzerine dökeceğiz ve karıştıralım arkadaşlar. Böyle bir salata yok gerçekten arkadaşlar. Tadına doyum olmuyor. Salatamız hazır. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.